Abla biliyor musun? Bugün hayatımdaki çok özel bir gün. Senin söylediklerin sayesinde de olsa bugün annem beni anladı. Abla, eğer annem bugün bana tokat atsaydı buna hiç üzülmezdim. Çünkü sizden uzak kaldığım zaman da birçok şeyi iyi kavradım. Sevdiklerimizin öfkesinde bile sevgi var. Yabancılarınsa sevgisinde bile acı var.
Varşa, onlara neredeyse her şeyi söyledin. Ama sanırım bir şeyi söylemeyi unuttun.
Neyi unuttum abla? Her şeyi söyledim onlara.
Söylemedin. Onlara bir şeyi söylemedin.
Abla neyi söylemedim? Açık açık söylesene.
Neyi mi? Manav sana patronun gerçek yüzünü gösterdi. Ve o seni onun pençesinden kurtardı. Bunu onlara söylemedin değil mi? Neyse, boş ver.
Abla, ben onlara bunu bilerek söylemedim. Çünkü bir şey görmek istiyordum. Senin hatırlayıp hatırlamadığını. Hem bak, sen her şeyi hatırladın abla. Bu ne demek biliyor musun? Eniştem hakkında iyi bir şey duymak seni mutlu ediyor. Herkesin iyi bir insan olduğunu öğrenmesini istiyorsun değil mi?
Öyle bir şey yok Varşa.
Abla, ister kabul et ister etme ama işte bu sorunla bir şeyi ispatladın. Sen hala Manav eniştemi çok seviyorsun. Manav eniştenin iyi olmasını istiyorsun. Onun mutluluğuna ve hüznüne ortak olmak istiyorsun. <laughs> Bu da aşk değilse o zaman nedir? Hem hala hiçbir şey için geç değil. Ben onunla konuşabilirim. Bak.
Hayır Varşa. Ben her şeyi unutup yoluma devam ettim. Ve senin benim için hiç kimseyle hiçbir şey konuşmana gerek yok.
Ama abla beni...
Varşa, saat çok geç oldu. Hadi uyuyalım.
Bugün kimseye bir şey söylemedim. Ama yarın mutlaka söyleyeceğim. Yanlış bir şey yapmama mani olanın Manav eniştem olduğunu söyleyeceğim.
Sen benim gelinim değil kızımsın. Sen bu evin bereketisin. Bu evin mutluluğu, neşesi hepsi sensin kızım. Eğer sen bizi bırakıp gidersen benim oğlum sensiz yaşayamaz. Aranızdaki bu ömürlük bağı bu şekilde koparıp çekip gitme Archana, gitme. Gitme Archana. Gitme.
Bu Archana da kim? Karakterin adı Swati.
Evet Archana. Eğer bir evin bereketi evi terk edip giderse o evin başının beladan kurtulması mümkün olmaz. Artık bu hali sadece ve sadece sen kurtarabilirsin Archana. Başkasının hatırına olmasa dahi lütfen oğluma olan aşkının hatırına burada kal, gitme.
Kestik.
Bay Damodar. Gelininizin adı Swati. Archana değil.
Hayır. Benim gelinimin adı Archana. Yanlışlıkla söylemiş olabilirim ama bu doğru.
Ne?
<laughs> Hayır, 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 bir şey yok. Ben yarın ona Swati derim. Şimdi gidebilir miyim?
Tabii, tabii.
Ne o Manav? Bugün yolun prova salonuna nasıl düştü bakalım? Ne sandın ha? Baban bir lokantaya gidip kendinden mi geçecekti?
Hayır baba, ne biçim konuşuyorsun?
Neden?
Baba, bugün sadece öyle içimden seninle konuşmak geldi.
Benimle konuşmak mı?
Evet baba, o yüzden ben...
Hangi konuda? Archana konusunda olmasın?
Taksi...
Aa, bırak şimdi taksiyi falan.
Ama...
Gel oturup biraz sohbet edelim. Yoksa eve gidersek annenin dırdırından, söylenmelerinden başka bir şey duyamayız. Gel oturalım şöyle. Manav, bugün sen adliyeye gittin değil mi? Neler oldu orada? Gelinimi gördün mü?
Evet baba.
Bak Manav, sözümü dinle. Archana gibi bir kızı kaybedersen hayatının en büyük hatasını yapmış olursun. Bak oğlum, hala vakit var. Gitmesine izin verme. Onu bırakma.
Baba, prova bitti. Neden hala oyundan replikler söylüyor?
Tamam. Gerçek hayatı bir kenara bırakalım. Benim oyundan bahsedelim şimdi. Hemen sana oyunu anlatıyorum. Bugün prova yapıyorduk ya. Ben orada gelinimle konuşuyordum. Ona gitmemesini söylüyordum. Ama yarın yapacağımız provada oğlumla konuştuğum kısım var. Orada oğluma şöyle söyleyeceğim. Oğlum, karşında yalvarıyorum, eşini eve geri getir lütfen. Aa, sen o filmi izlemedin mi? Cesur Yürek Gelini Alır filmini. O filmde Anupam Kher oğluna şöyle diyordu. Aa, hadi yürü oğlum, sevdiğini eve getir. Bu oyunda da benzer bir şey oluyor işte. <laughs> Yarın provada oğluma şöyle diyeceğim. Aa, isterse bütün dünya size karşı olabilir. Ama sevdiğinin seni bırakıp gitmesine asla izin verme. Sevgin için çok geç olmadan önce ona tüm gücünle sarıl. Her şey için çok geç olunca her şeyini kaybedersin. Deliler gibi sağda solda onu ararsın. Ama sevdiğini asla geri alamazsın. Asla bulamazsın onu.
Sen çok iyi bir oyuncusun baba.
<laughs> Biliyor musun? Beni bu yılın Marathi Tiyatro Akademisi ödüllerinde aday göstereceklermiş. Evet, görürsün. Bu yapımcı var ya, o yeni bir oyun yapacak ya. Komedi. <laughs> Orada ben senin annenin rolünü oynayacağım.
Annem mi?
Ee?
Nasıl?
Yani kavga eden, şuursuz bir insan rolü, evet.
Baba.
<laughs> Evet, böyle sürekli elini sallayıp herkesle durmadan kavga eden birini. Böyle yani. Göreceksin bana, o rolle ödülü %100 ben alacağım. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.